Hoş bulduk, iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi e, Sayın Toker, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir konuşma yaptı e, kabine toplantısından sonra ve dedi ki biz iktidara geldiğimiz andan itibaren dedi dört tane hedefimiz vardı. Ekonomi, eğitim, sağlık ve emniyet. Burada da yaptıklarımız ortada dedi. Şimdi ekonomideki veriler ortada. Eğitimin zaten hani e, karma eğitimi konuşuyoruz yüzüncü yılında Cumhuriyet'in. E, Emniyette de sorunlar bitmiyor. Aynı zamanda sağlık. Sağlık sektörü bugün de hatta konu başlıklarımızdan bir tanesi. E, seçimden sonraki süreçte ekonomi, zamlar ve bugün e, Gaye Hanım'ın yapmış olduğu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla <clears throat> sağlıkta özel sektör sayesinde e, başarılı bir tablo çizildi. Yani e, Türkiye'ye gelen yabancıların tedavi amaçlı İngilizlerin, diğer Avrupa ülkelerinin kendi sosyal güvenlik sistemleri çok zora düştüğü için, nüfusları da yaşlandığı için Allah'tan özel sektör varmış sağlıkta. Covid'i de nispeten e, özel e, sektör sayesinde, özel hastaneler sayesinde daha kolay atlatabildik. Ama diğer üçü, eğitim, emniyet ve ekonomi tamamen fiyasko. E, <clears throat> iki şey daha ilave edeyim buna. Dış politika ve adalet sistemi de tamamen fiyasko.
Evet.
Fiyaskodan da öte, yani Cumhuriyet tarihinin en kötü dönemlerinden birine girdik bu alanlarda. Tabii e, bütün bunların da rejimin de değişmesiyle birlikte ekonomiye yansıması oldu. Şimdi e, Erdoğan e, yirmi sekiz Mayıs'ta Erdoğan'a enkaz devretti ekonomik açıdan. E, <laughs> Erdoğan da iki tane günah keçisi, nasıl ikna etti bilmiyorum. Çünkü hiçbir aklı başında adam, hele hele dünyaca itibarı olduğu iddia edilen Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı, Amerika'da belli bir kariyeri var. Bir, e, yani hangi pazarlıklarla kabul ettiler Erdoğan'ın altında çalışmayı bilmiyorum. Şimdi e, hanımefendinin bugünkü söylemlerine bakılırsa mı koptu? Ha yok.
Yok, devam. Buyurun.
Geliyor mu sesim?
Sesiniz geliyor, evet.
Devam. Heh.
Görüntüde bir donukluk var ama birazdan düzelir.
Tamam, tamam.
Hı hı.
Merkez Bankası Başkanı'nın bugünkü söylemine bakılırsa seçim öncesi Erdoğan'ın uyguladığı, <clears throat> hatta e, Mehmet Şimşek'ten önceki neydi? Nurettin Nebati'nin e, iddia ettiği Türk tipi ekonomik sistem, kalkınma sistemi falan tam, <clears throat> tamamen zıttını uygulayacaklar gibi geliyor.
Nurettin Nebati'nin.
E, seçimde e, krediyi bollaştırdılar. E, Parayı bastı, paraya boğdular ki bunlar zaten yüksek enflasyonun reçeteleri. İnanılmaz devasa bir bütçe açığı yarattılar. E, şimdi de e, hanımefendinin söylediği parayı daraltacaklar. E, bu şekilde milletin cebinde para bırakmayacaklar. Yani o şaşalı kelimelerin arkasında o yatıyor. Yüksek vergiler, e, azaltılacak bir bütçe açığı. Ancak öyle enflasyonu kontrol altına e, almaya çalışacaklar ama Erdoğan bunu kabul edecek mi? Zira yerel seçimler Erdoğan için Cumhurbaşkanlığı seçimleri kadar önemli.
Evet. Özellikle de İstanbul, Ankara.
E, bilhassa bazı kentlerde. Evet. Evet. Dolayısıyla yani Erdoğan'la çalışan, ekonomi yönetiminde çalışacak bir insanın önceden oturup e, pazarlığını yapması lazım. Ben serbest miyim, değil miyim? Yoksa senin emrinde çalışacaksam, e, sen de bu kafada devam edeceksen ben niye itibarımı zedeleyeyim Türkiye'de bu görevi alarak diye de bir pazarlık yapmış olması lazım. E, o çerçeveden bakıyorum. Bir de hanımefendi iyi şey almış, e, briefing almış herhalde. Bugün sorulan e, soruya, ekonomiyle ilgili soru, soruya ben siyasi konulara girmem dedi.
Evet.
Halbuki soru tamamen iki ekonomik terminolojiyle ilgiliydi.
Ekonomikti. Hı hı.
Faiz ve enflasyon ilişkisi. Ee, o da dikkatli oynuyor topu. Yalnız son bir şey daha söyleyeyim bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Amerika'da eğitim görmüş, Amerika'da yetişmiş, belli bir kariyer sahibi olmuş Merkez Bankası Başkanı acaba Türkiye'ye geldiğinde Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın Trump'a verdiği cevabı kendisi Erdoğan'a verebilir. E, Trump da Fed Başkanı'na faizleri düşür diye bastırıyordu. O ne cevap verdi Trump'a, Amerikan Cumhurbaşkanı'na? Sen kendi işine bak, ben kendi işime bakayım dedi.
Evet.
Dolayısıyla e, acaba e, bu hanımefendi de Erdoğan'a o şekilde bir yanıt verebilecek mi? Eğer Erdoğan tekrar faizleri düşür iddiasında bulunursa, ama e, Merkez Bankası'nın politikası e, parayı kısmak, daraltmak, bu da tabii e, Erdoğan'ın hiç hoşuna gitmeyecek. E, ekonominin büyümemesi, büyümenin yavaşlaması, hatta küçülmeye kadar gitmesi demek. Bakalım Erdoğan bunu ne kadar kabullenecek, bekleyip göreceğiz.
Peki şimdi Sayın Toker, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz, daha doğrusu on beş Temmuz'da aslında meclis kapanacaktı ve on beş Temmuz törenlerinin ardından da tatile girdi. Ancak o akşam çok ciddi zamlar ve Ö T V artışları da geldi. E, muhalefet hemen olağanüstü toplantıya çağırdı. Yeterli sayı da alındı.
Meclis toplandı, grup başkanları konuşma yaptı ama A K P'liler kapının önünde beklediler. Tam oylama olduğu zaman da girdiler. Şimdi e, bu kadar ekonomik sıkıntılar yaşanırken, halk dar boğazdayken, zamlar peş peşe gelirken, e, bir Ekim'e kadar kapalı kalan, kapalı kalması öngörülen ve ona el kaldıran A K P ve e, Cumhur İttifakı milletvekillerine ne dersiniz?
Onlara hesabı A K P ve M H P'ye oy veren insanlar vermeli. E, soruları sormalı.
Hı hı.
Daha iki ay önce bu adamları bizim vekilimiz diye, milletin vekili diye seçtiler. Yani e, böyle bir konuda Türk milleti tarihinde yaşadığı en ağır fakirlik ve sefaleti yaşarken, e, bu ekonomik krizi yaşarken e, A K P, M H P milletvekillerinin e, bu şekilde vurdum duymaz davranmalarının tek bir sebebi olabilir. O da seçmenlerinden çekinceleri yok.
Hı.
Bakmayın C H P'lilerin de yok. Çünkü Türkiye'deki sistem e, buna izin veriyor. Çünkü ne seçen seçtiğini tanıyor, hesap sorabiliyor. Ne seçilen kendisini seçeni tanıyor.
Tamamen
Ona hesap verme kültürü var.
hı hı.
Bunlar, yani ben buna bak, ben onun için on dört Mayıs'ta meclis pusulasında damgayı her yere bastım ve geçersiz oy kullandım. Çünkü biliyorum ki ben kendime milletvekili seçmiyorum ki. Genel başkanın yazdığı adamı genel başkanın emir kulu diye seçiyorum. A K P'lisi de böyle, M H P, C H P'lisi de, İYİ Partilisi de böyle.
Hı hı.
Onun için sistem değişmediği müddetçe maalesef e, seçenle seçilen arasında büyük bir kopukluk oluşuyor. E, yani e, onu seçmen e, ya hesabını sorabilirse soracak ya da e, partizanlık yapmadan bu e, seçim sisteminin bir an evvel değişmesini talep edecek. E, ama partiler bunu, parti başkanları bilhassa buna evet derler mi bilmiyorum. Be- benim açımdan dar bölge sistemi, iki turlu dar bölge sistemi e, Türkiye'ye uygun bir sistem olur.
Hı hı.
Biraz sancı çekeriz ama bir de bir de şunu da altını çizeyim, benden başka bunu gündeme getiren yok. Senatoyu tekrar tartışmamız lazım. Böylesine popülist bir meclise yasama erkinin tamamını teslim etmek, e, Avrupa'da her ülkede var senato. Bütün gelişmiş demokrasilerde var senato. Onun için senatoyu yeniden tartışmamız lazım ki meclis bu kadar vurdum duymaz popülist davranmasın.
Peki Sayın Toker, şimdi az önce sayarken dördün dışında bir de dış politikayı da saymıştınız ya. Şimdi dış politikada da ciddi sorunlar var.
Tabii.
Örneğin e, NATO'da kapıları açtığımız İsveç birkaç gün sonra e, iki tane FETÖ şeyini e, talep ettiğimiz iki FETÖ ne diyeyim, terörist de demeyeyim de üyesini kabul etmedi. Bizim sistemimizde, bizim yargı sistemimizde böyle bir suç yok dedi ve göndermedi. Bunun dışında da e, Erdoğan oradaki konuşmasında sanki biz NATO İsveç'e okey verirsek e, Avrupa Birliği müzakerelerine başlayacakmışız gibi de bir hava oluşturmuştu. Ancak biliyorsunuz e, Türkiye masasından sorumlu Avrupa Parlamentosu'ndaki kişi e, Naco Sanchez, ben bin defa söyledik biz diyerek altı tane kriter sıraladı. E, bunlar olmadan masaya oturmayız da dedi. Bu bir taraftan. Bir taraftan tahıl koridoru Putin'le görüşecekti. Putin görüşmüyor. Öyle bir şey yok dedi Peskov. E, tek umudu e, Körfez ülkelerine gidip anlaşmalar yaptı. İşte birinden elli nokta yedi milyarlık bir anlaşma. Baktığımız zaman tamamen batıya doğru e, artık kapıların kapandığı, sırtımızı döndüğümüz ve önümüzü sadece e, Orta Doğu'ya çevirdiğimiz bir sistem, Körfez'e çevirdiğimiz bir sistem görünüyor. Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
E, dış politikada evet, e, onu mahsus söyledim. Çünkü e, iki tavşan yakalaya, iki tavşan kovalayan hiçbirini yakalayamazmış.
Hı hı.
üç beş sene önce Putin'e şirinlikler yapıp bizi e, Şangay Beşlisi'ne alın diyen e, siyasetçi e, seçimden sonra e, gördü, ekonominin de ne hale geldiğini gördükten sonra bu sefer Avrupa Birliği'ne şirinlikler yapmaya başladı. İsveç'te biz pazarlık yapmadan önce işte FETÖ'lüyü, P K K'lıyı bize verirsin, terörle şunu yaparsın, bunu yaparsın. Ondan önce bizim bütün Avrupa ülkeleriyle, zaten Avrupa Birliği ile önümüzdeki engel de odur.
Hı hı.
Oturup arkadaş sen terörden ne anlıyorsun, ben ne anlıyorum? Senin için terörist kimdir, benim için kimdir? Senin için ifade özgürlüğü nedir, benim için ifade özgürlüğü nedir? Biz bu kavramlarda ortak bir sayfa, ortak bir görüş kazanamazsak bu olaylar devam edecektir. Ee, ve hiçbir zaman Batı'yla e, aynı e, frekansta konuşamayacağız.
Evet.
Ee, dediğiniz gibi mesela Avrupa Birliği'nin müzakereye başlaması için veya o, farz edelim o müzakerelerde başarılı geçti.
Hı hı.
Ama bütün Avrupa e, Birliği üyesi ülkelerin Türkiye'nin üyeliğine tamam demesi lazım. Bunun içinde Kıbrıs'ın Rum kesimi de var.
Evet.
Mesela Kıbrıs'la taviz vermeden sadece yani insan hakları, özgürlükler, hukuk devletiyle bitmiyor bu iş. Ee, başka unsurlar da var. Sığınmacılar konusu var. Yani bunlar eskiden yoktu.
Hı hı.
Ama e, bu sorunları da çözebilmesi lazım ama yani İsrail'in Arap Birliği'ne üyeliği Daha kolaydır. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesinden daha kolaydır. <laughs> ben, ben öyle bakıyorum. Ee, çok büyük e, kavram e, farkı var aramızda. E, dolayısıyla e, ekonominin gerektirdiği hamleler bunlar bence. E, Sisi'yle de görüşecek.
Hı hı.
İşte Birleşik Arap Emirlikleri, artık onları söylemeye gerek yok. Suudi Arabistan katildi, artık katil değil mi?
Hı hı.
Sisi darbeci, alçak Sisi'ydi, artık darbeci alçak Sisi değil mi? İsrail terör devletiydi, artık ne yaptı da terör devleti olmaktan çıktı? Birleşik Arap Emirlikleri terörün, şeyin, darbenin finansörü, namussuzlardı.
Finansörüydü.
Ne artık değiller mi? Artık o, o yanılmış mıyız orada? Bunların yanıtı yok tabii. Ee, devamlı e, pozisyon değiştiren, fikir değiştiren e, ama Batı da artık yemiyor bunları tabii. E, onun için e, Türkiye, Türkiye bugün Erdoğan'a verilen imkanlarla Türkiye bugün e, yüzü hür dünya değerlerine dönük güçlü bir Balkan ülkesi olabilirdi.
Hı hı.
Belki üye, tam üyeliğe belki alınmazdı ama e, Norveç gibi imrenilecek güçlü bir ekonomiye sahip bu coğrafyada e, başarılı e, im, e, gıpta edilecek bir ülke olabilirdi. Erdoğan o şeyi, fırsatı kullanmadı, kaçırdı bence.
Kaçırdı. Evet. Peki çok teşekkür ediyorum Sayın Toker. Ee, programımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi bizimle paylaştınız.
Rica ederim. Rica ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Rica ederim. İyi yayınlar size de, iyi akşamlar.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, şimdi